Yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan'dan Putin'e Laçin uyarısı geldi. Niye? Çünkü Aliyev birkaç gün önce Laçin'e, evet Laçin'e göndermelerde bulundu. Rus barış gücünün yaptığı eylemleri dünyanın yüzüne bir bir anlattı. Rus barış gücünün işte bu görüntülerde gördüğünüz geçit bölgelerinde gelen araç eğer Laçin hattından Dağlık Karabağ bölgesine gidiyorsa aracın içine bakmıyor bile. Düşünün, içler acısı hali değil mi? Düşünün, aracın içine bakmıyor bile. Ama eğer Dağlık Karabağ'dan geliyorsa hemen durduruyor ve aramaya başlıyor ki Ermenistan'a geri dönen var mı? O bölgeden orayı boşaltan var mı? Burada Rusya'nın bu bölgede bir grup, bir oluşum, bir devlet kurmaya çalıştığını Aliyev açıkça ifade etti. Özellikle bu bölgeye gelip bizim kontrol yaparız iması gayet ciddi bir açıklamaydı. Bölgede kanunsuz iş yapan, batılı diplomatları kanunsuz bir şekilde Dağlık Karabağ izniyle oraya alan, her türlü ihlale ve silah kaçakçılığına razılık yapan Rus sulh güçlerinin görevi istismar ettiğini söyledi. Yani gerekirse Laçin hattına geliriz, orayı kontrol ederiz. Evet, yanlış duymadınız. Gerekirse Laçin hattına geliriz, orayı kontrol ederiz. Bütün bunlara isyan eden bir Azerbaycan'ı gördük değil mi? Evet, olanlara resmen isyan etti ve soluğu Zelenski'nin yanında aldı. Birileri arabuluculuk yapıyor, şunu bunu yapıyor dese de Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü karşılıklı olarak, evet, Ukrayna ve Azerbaycan toprak bütünlüklerini karşılıklı olarak tanır ibaresi bile Rusya'yı çıldırtmaya yeterli. Bu açıklamayı dünyanın gözünün içine baka baka yaptı Aliyev. İşte böyle bir görüşme tabii ki Erdoğan'ın etkisi ve bilgisi de olmadan gerçekleşir mi? Tabii ki Sayın Erdoğan'ın özellikle Azerbaycan lideriyle yaptığı görüşmelerde ve Azerbaycan'ın Ukrayna ile yaptığı görüşmelerde mutlaka Sayın Erdoğan'ın bilgisi ve Sayın Erdoğan'ın da öngörüleri mevcuttur. Böyle olunca tabii ki Ukrayna ve Azerbaycan çok daha hızlı bütünleşti. Şu anlaşmalardaki şu aklı, şu anlaşmalardaki bu havayı Türkiye'ye borçluyuz. Türkiye, Azerbaycan bir denge kuracak ki Rusya yola gelsin değil mi? Karabağ'da istediklerini yapıyor. İstedikleri ihlalleri yapıyor. Ermenistan'ı Dağlık Karabağ'a taşıyor. Ateşkes ihlallerinin arkasında Rusya oluyor. Tabii ki Azerbaycan denge politikası güdecek.
Yoksa Kazakistan'ın aman aman yarabbim, Kazakistan'da olan bitenlerin bir başka benzerini Azerbaycan'da yapmayı denerdi Türkiye olmasa Rusya. Ama şükür ki Türkiye var. Şimdi Ukrayna meselesinde bölgede bir denge politikası ve Rusya lehine oluşacak olan bir güç eşitsizliğini özellikle bozmak, biz buradayız, herhangi bir ihlale karşı hazırız, cevap verme hakkımız da var, gerekirse Laçin'e de gireriz diyen bir Azerbaycan'ın büyük oynadığını söyleyebiliriz. Ne olursa olsun bu gerekli bir politikaydı. Rusya'nın umursamaz, bölgedeki devletlere etiğine, siyasi ilişkilere yakışmayan ilişki tutumu tabii ki bölgede kabul görmeyen bir durum. Bu durumda tabii ki hepimizin canını sıkan bir durum. Türkiye'de durumu artık kontrolden çıkmadan özellikle Azerbaycan, Türkiye bölgede bir denge ağı kurarak Rusya'yı yavaşlatmaya çalışıyor. Ama Azerbaycan'ın özellikle Dağlık Karabağ'daki evet o bölgeleri bırakmayacağı ve toprak bütünlüğü yönünden Ukrayna'nın da tam desteğini alacağı aşikar. Türkiye ile devamlı güçlü bir askeri işbirliği yapan ve bu askeri işbirliklerini sonuna kadar taşıyan bir irade var. Evet, Türkiye böyle bir ülke. Askeri işbirlikleri ve dayanışma en üst safhada yapılıyor. Azerbaycan'la Türkiye tek ordu vasfına bile doğru gidiyor. Özellikle oluşturulan komando birlikleri, harp okullarındaki eğitimin Türkiye ile aynı olması daha bunlardan birkaç tanesi. Tatbikatlarımızın sayısını bile sayamıyoruz. İşte böyle bir durumda Ukrayna krizinde Rusya'nın dikkati oradayken bizim de dikkatimizi Dağlık Karabağ'da yönlendirmemiz ve güçlendirmemiz şart. Türkiye baktılar Karabağ'da ağırlığını koymaya başladı. Aliyev Karabağ'la ilgili evet haklı olarak zehir zemberek konuştu. Tabii ki Fransa biz de buradayız demeye çalışıyor gibi. Özellikle Fransa'da Cumhurbaşkanı adayı Valéry. Fransa'daki evet Ermenilerin oylarını devşirmeye çalışıp onları istismar eden bir siyasetçi. Asla Ermenileri sevdiğine inanmıyorum. Sadece onları istismar ediyor. Oy makinesi olarak görüyor. Oy kazan olarak görüyor. Evet, böyle olunca özellikle Macron'a suçlamalar yöneltti. Dedi ki Macron, sen dedi Karabağ'da yükselen Azerbaycan ve Türkiye evet hamlesine karşı pasif kalıyorsun. Aynen bunları söyledi. Yükselen bu duruma karşı pasif kalman tabii ki bu yönde onların avantajını oluyor. Ben göreve gelirsem her yönden baskı kuracağım ve Dağlık Karabağ'da bir devlet olmasını sağlayacağım. Düşünün, Rusya buna şimdi su taşıyor. Yeni bir devlet oluşumuna su taşıyor. Ermeni taşıyor. Bir nevi silah sevkiyatı yapıyor. Mecazi anlamda tabii ki su dedim. Ama olan bu adımlara karşı Fransa'dan çığlıklar yükseliyor. Ama nafile. Türkiye ve Azerbaycan bölgede gücüne güç katıyor. Enerji kaynağı olan Azerbaycan Türkiye'ye 8 milyar metreküp evet doğalgaz yolladı ve bunun yanı sıra Türkiye'ye daha da entegrasyonlu, daha da güçlü bir şekilde ittifaklar kuruyor. Türkiye ve Azerbaycan Zengezur koridoruyla bağlanacak. Özellikle Erdoğan, Putin ve Aliyev üçlüsünün buradaki yoğun bir şekilde, evet yoğun bir şekilde kullandıkları akıl ve strateji çok başka. Evet dedik ya, Karabağ'da Rusya'yı yalnız bırakmak ve dediklerimizi uygulatmak. Karabağ'ın güvenlik politikası olarak kendisi için olmazsa olmaz gören Rusya belli tavizlere zorlanıyor. Çünkü dünyada birçok cephede Batı ile karşı karşıyalar. İşte bu koridor çok önemliydi. Rusya bunun bilincinde olduğu için hızlıca bu koridoru devreye aldı ve Ermenileri bir bir Ermenistan'dan ateşkesten sonra hızlıca taşıdı. Azerbaycan o dönem denge politikası gereği çok ses çıkarmasa da rahatsızdı. Rusya ise yılmadan agresif bir şekilde bölgede ne kadar Ermeni varsa, Erivan sokaklarında ne kadar başıboş, işsiz, sokaklarda yatan varsa hepsini Hankendi'ye taşıdı ve oraya gıdalar götürerek onları beslemeye çalıştı. Çünkü Ermeniler olduğu müddetçe orada olacağını biliyor. Özellikle Türk topraklarının üzerinde işgalci olarak kalabilmesi için Ermenileri istismar etmesi gerekiyor. Bu yüzden yaptıkları ihlaller, Azerbaycan topraklarına yaptıkları ateşkes ihlalleri durdurak bilmiyor. Türkiye'nin ve Azerbaycan ordularının mutlaka Laçin'e gireceğini düşünüyorum. Evet, bu yöneliş gerçekleşecek. Özellikle ihlaller canımıza tak edecek ve bu ihlallerin önüne alınabilmesi için Azerbaycan askerinin özellikle Karabağ geçiş noktasını tamamen tutan bu bölgede tek yetkili olarak olması öngörülüyor. 5 yılda orayı terk edeceğim diyen Rusya'nın bölgede kalıcı olmaması için de ek tedbirler alınacak. Türkiye'nin bölgeye gelebilme olasılığı zaten söylenecek ve Rusya'nın bölgeden çekilmesi, Kazakistan'dan kısmi çekilse de Karabağ'dan tam çekilmesi için adımlar atılacak. Rusya girdiği yerden çıkmaz tezi boşa çıkarılması için yoğun çabalar var. Hiçbir zaman şunu bilin ki biz Laçin'den ve Dağlık Karabağ'dan vazgeçmedik. Her şeyin bir vakti var. Ama Dağlık Karabağ'da özellikle Laçin'le alakalı, evet Aliyev'in gerekirse oraya gireriz sözü boş bir söz değil. Her an her şey olabilir. Laçin'e girdiğimizde, orayı tıkadığımızda Dağlık Karabağ'daki oluşum kurumaya başlayacak ve asıl sahipleri o topraklara gidecek. Bekle bizi Hankendi, bekle bizi Adere, bekle bizi Laçin, bekle bizi Hocavent, bekle bizi, bekle bizi. Evet, gördüğünüz gibi bu yayında sizlere Dağlık Karabağ'ı unutmadığımızı ve alacağımızı haykırdık. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.